Şimdi keseri. Tut bakalım hadi.
Önünde nergis var.
Gördüm.
Hadi ek bakayım nergisi.
Ee, bayağı var burada. Kas şuraya yer aç. El, şununla aşkım, elinle değil, bununla bununla getir. Bununla yer açalım onu. Böyle
Gel aç hadi aç. Açsana. Tamam annesi ver kendine açsın. Aç kızım. Aferin kızım ha. Aç ekelim bunu. Aferin. Çek kendine doğru topu.
dibine yok sarımsak. Koyayım mı?
Tamam ört toprakla şimdi.
Hadi toprakla.
Kafasına falan dök, hep toprak yap. Yavaşça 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 kızım yavaş yavaş yavaş. Kızım yavaşça tamam. Dibine at toprakları aferin.
Ek hadi. Tamam ben kapatmıyorum, hadi sen yap.
Kapat kızım iyice.
Aa bak bunu da ektik, gördün mü?
Çiçeğe oynatma.
Bir şey olmaz herhalde.
Olur olur.
Ben sarımsağı yok ki.
Sen ek onun yanına.
Bunun gibi.
Ha.
Sarımsağı yok. Sarımsaksız olmaz bu. Gübre olsun. Tamam hadi ektin onu.